Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine haritamıza girelim. Ee, geçen bölümde evin e, iskeletini yapmıştım. Ee, bu bölümde onu göstereceğim size. Bitirdim. Bakın. Güzelce yaptım. Bitirdim. Bir dakika şöyle göstereyim. Şöyle bir ev oldu. Ee, ay. Ee, dediğim gibi basit bir ev oldu. Şöyle şurayı yapayım da. Ee, basit bir ev oldu ama e, şu gördüğünüz gibi hani güzel bir ev, basit olmasıyla beraber. Aynı zamanda birkaç şey buldum. Şimdi hemen bir uyuyalım. Buraya halı döşedim. Ee, burası yukarı çıkıyordu herhalde. Yok. Bakayım. Nerede? Hı. Şurasını yukarı çıkar halde yaptım. Şurayı bir kıralım. Şöyle. Buradan tamamen köyümüzü görebiliyoruz. Düşmemiz dışında. Ee, şimdi birkaç tane ağaç toplayacağız. Şimdi yemek yedim. Ee, birkaç tane ağaç toplayacağız. Ee, neden diye sorarsanız e, neden söyleyeyim. Ee, birkaç tane çit yapacağım. O çitleri tabi e, şey olarak kullanacağım. Madene gideceğiz bu bölümde de. Ee, şimdi hemen bir yapayım ben. Bu arada da söyleyeyim ne yapacağımızı. Çitlerle böyle çubuk halinde koyacağım. Tabi birleştirmeyeceğim. Onlarla yolu bulmak için kullanacağım. Birkaç tane maden kazacağız. Birkaç dakika falan. Ee, sonra ne yapsak diye düşünüyorum zaten. Sorun yok. Ee, şimdi bunlar bana yeter mi? Zaten tahtam iki tane var. Çitler için yine tahta gerekiyordu. Şimdi yanında şey yok. Neyse biz biraz daha toplayalım. Evet. Bu kadarı yeter mi? Şunları da alayım da. Var burada kalmasın. Şurasını daha önce kazmıştım. Biraz gerekmişti. yirmi yedi tane. Oo. Bayağı yeter bize. Bayağı bayağı yeter. Evet. Şimdi eve gidelim. Tabi evin şekli çok güzel olmadı doğrusu. Ee, şurası böyle köprü yaptım. Köprü benzeri. Hani tabi ben atlayamadım. Şuradan çıkayım hemen. Ee, ben tabi buradan şöyle atlarım. Ama mesela zombiler normal olarak şöyle atlayamıyor. Direkt buraya düşüyorlar. Buradan da nereye giderler? Şöyle dolanırlar herhalde.
Buradan çıkarlar. Burayı tamamlamadım. Ee, burayı da kazarız. Burada ne var ya? Bunları daha önce görmemiştim doğrusu. Buradan e, şey oldu. Bir de keşfettiğim bir şey olduğunu söylemiştim. Gelsin hatta. Hayır hayır. dokuz yiyeceksin bana. Ah, evet. İyi de dokuz yedi. Heh, tamam. Şu evlere daha önce bakmamıştım doğrusu. Neyse. Geç gitsin. Bu ne ya? Bu ev değil mi? Yapı mı sadece? Ne biçim yer? Aa dur. Şuradan girişi var. Bu da ne? Aa. Bura ne? Aa, anam anam anam. Ay kaç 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 kaç. Ben baltamı bıraktım. Çok kötü çok kötü. Patla. Hayır. Burada ne? Hayır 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 hayır. Sakın gelme, sakın gelme. Dur ben seni öldürebilir miyim? Git. Evet. Aa. Burası yine bir deliğe çıkıyor ama ben buradan kaçacağım. Nasıl kaçıyorduk? Neredendi? Ne? Kapı nerede? Ay burayı daha önce hiç görmemiştim. Durun ben bura barışçılı alacağım ya. Ay. Ölüyordum. Heh, şuradan da. Ne bu? Burası yine buraya çıkıyor. Alttaki yapı da neydi ya? Buradan da inişi var. İnişi var, çıkışı var. Altta ne var? Oha! Ne? Ne var burada? Tuzaktı. Göz mü aldım ben? Ay. Ay. Niye böyle bir tuzak yapmışlar ya? Ya nasıl da sandıklar vardı burada. Sandıklara ne oldu? Canımdan gitmedi benim fazla da. Sandıklara ne oldu? Hayır ya. Ne biçim tuzak kurmuşlar bunlar. Öyle bir kemik vardı, her şey vardı. Gitti hepsi ya. Üf. Burayı ilk kez keşfediyorum sizinle birlikte. Nasıl çıkacağız? Ay yine mi aldım ben bu pis şeyi? Pislik. Git be. Örümcek gözün ne yapayım ben? Dur şunları toplayayım da bari. Bir kazancımız olsun en azından. Ne kazandık ki? Hiçbir şey. Sorun da burada. Hiçbir şey kazanamadık.
Şimdi şöyle merdivenim de fazla yok. Var mı daha fazla? Yok. Ay ne biçim tuzağa düştük ama. Başka tuzak var mıdır ki burada? Bilemiyorum. Üç tane yaptım. Şöyle çıkamıyor muyum? Bu da ne? Şimdi buradan nasıl devam edeceğiz diye soracağım. Ölsem mi diyorum. Yok. Ölmeyeceğim. Çünkü ölmek istemiyorum. Ya ama niye burada? Ben patlama sesini duydum. Ama pek de önemsemedim doğrusu. Şimdi şöyle alayım da. Böyle devam edeyim ben en iyisi. Ee, bir merdivenim mi kaldı? Şu baş taşları kullanayım. Hadi. Ne bu? Bu ne diyeceğime ne bu dedim. Farkındayım. Ne biçim tuzağa düştük biz böyle ya. Peki tuzak neredendi? Anlayamadım ben. Peki bu mor, mor taş ne? Mor terakota mı? Oha bu ne? Bu ne ya? Mavi terakota diyor. Başka bir tane yaptığımın farkındayım ama. Ne açıldı bakayım? Ne bu? Aa, kitaplık. Kitap istiyor. Kitabı nasıl yapacağız? Onu söylesem bari. Eyvah ya, örümcek gözü. Fırlatıcı. Ne? Kürsü. Kürsüyü ne yapayım ben? N- neydi o bize açılan şey? Bilemiyorum. Cam göbeği. Ne? Cam göbeği boya. Taşlarda bir şey açıldı. Neyse. Sonra bakarız zaten. Eninde sonunda bakacağız zaten. Yani. Neredendi çıkış? Buradan mıydı? Yok. Buradan mıydı? Heh. Buradandı da. Ne kazandım şu an ben? Gizli bir geçit olduğunu fark ettim. Başka şey kazanamadım mı? Ya yine aynı yer. Altlarda bir şeyler olmalı.
Hatta sadece bu var. Ya hayır. Buralarda bir şeyler olmalı. Ben size söyleyeyim hani. Şurayı kapatalım biz. Ne yapayım? Şöyle kapatalım. Tamamdır. Şimdi şunu alayım ben. Yine ihtiyacım olur benim. Tamam hadi gidelim. Buradan bıktım ya. Ölmekle beraber sandıkları kaçırdım. Neyse. Yapacak bir şey yok mu? Bu ne? Yine buraya mı açılıyor burası da? Ya beni bıktırdılar bunlar ya. Üf. Ee, bu arada e, benim yaptığım evin altında burası hani yani altında bir tane gizli bir maden benzeri bir şey buldum. Orada tabii Creeper'la karşılaştım. Neredeyse ölüyordum. Bir canım kalmıştı. Şey normale almıştım. Şurada kömürler varmış. Hiç fark etmedim ben buraları ya. Daha önce hiç fark etmedim. Şimdi ne yapsam ne yapsam, bu köylülerin işi, hepsini öldürsem mi şu anda? Hakkım var buna. Neyse eve gidelim ya, yapacak bir şey yok. Şöyle sandıklar yerleştirdim. Şöyle gördüğünüz gibi. Neyse yatalım. Ee, gece olmadı mı? Aslında akşam oldu sadece. Şurada bir şeyler var mı? Oha, dokuz kemik elde etmişim. İp. Aa, ben oradaki şeyleri aldım mı? Bir dakika. Ben şu etleri bir alayım. Ye- yenmeyecek kadar pis şeyleri. Şöyle fırlatayım hepsini. Tamam. Şimdi ne yapsam? Yatayım. Yapacak bir şey yok. D'ye. D'ye ne ya? Neyse. Ee, şimdi buradan bıktım ama ya. Kapatsam mı burayı? Ee, şimdi madene gidelim biz. Ay ben hiçbir şey yapmadım şu anda. Sürekli unutuyorum şu an. Kusura bakmayın ama. Ee, şimdi. Şunları ilk önce kesinlikle dönüştürmemiz gerekiyor. Şu kırk altısını bırakacağım. Kalanını çubuk yapacağım. Bir dakika. Şimdi. Çit. Çit. Ne bu? Aa, Türkçe değil. Çit. Evet, bundan.
Otomatik olarak bana yapıyor. Aa, yerim yok. Şunu atayım bari. Yap. otuz üç tane mi? Sadece mi? Ya ben de daha fazla sandım. Neden yapamıyorum? Ha, şeyim kalmamış. Ee, birkaç şey atalım biz buraya. Şöyle geleyim de. Çiçeği almayayım. Oyma kum taşı. Kesilmiş kum taşı. Kum taşı. Granit. Mavi terakota. Kırık taşlar. Kırık taşlar yanımda dursun. Aslında altmış dördünü şöyle yarısını alayım bari ben bunların. Şunları koy. Bunları ne yapayım? Bunu ne yapayım? Bunu ne yapayım? Bunu ne yapayım? Bunu da ihtiyacım yok. Şuna ihtiyacım yok. Şuna da ihtiyacım yok. Şuna da ihtiyacım yok. Şuna da başka. Arbalet. Arbalet ihtiyacım yok ya. Şu sandık oldu. Şuraya gel benim. Dur. Şuradan. Ha, şurası boşmuş zaten. Durun şunları dönüştüreyim. Bu kemik tozlarını bir yerde kullanacağız. Ama şimdi değil. Ee, turuncu terakota. Çubuk. Şunları alayım. Bir de yarısını. Şunu da koy. Şu kazmaya ihtiyacım olur. Kumu ne yapayım? Ekmek kalsın. Aslında barışçılda gideceğiz. Gerek yok. Koyun meşe kütüğü kalsın. Ne yapacaksam artık. Aa, bu kırk iki daha var. Ee, kömürler, kömürler kalsın. Okları ne yapayım? Arbaletim yok zaten. Çit. Çitleri alacağım kesinlikle. Balkabağı turtasına ihtiyacım yok. Evet. Neredeyse hazırız. Şuna ihtiyacım yok. Şunu alayım. Şunu da koyduk mu? Şu da yedekte dursun. Şu kalsın. Çalışma masası. Tamam, hadi gidebiliriz. Meşalem yok. Bir dakika, ben de şu on dördü yapayım. Kömürlerim nerede kal? Heh. Ee, on beş tane, yani bir tane mi kalacak? Zaten ben şey yapacağım. Orada baya baya kazacağız. Şöyle bunları dönüştürelim. altmış dörtten fazla olur, ben sizi yok. Neyse aman hadi gidelim. Evi de kilitleyelim. Şunlar dursun. Evet. O şirketlere bakmayacağım bile. Size bir şey satabilir miyim? Ha, sizden alırım. Bakma la öyle. Şimdi. Bu kimdi? Okçuydu değil mi? otuz iki tanesini bir mücevher. Ya yok artık ya. Çok pahalısın kardeş.
Sen ne yapıyorsun? Aa, karpuz tohumun mu var? Gel gel. Sen çıraksın. Şunu alırsam ne kadar şey olur? Şu, şu. Ya oğlum bir çık ya o zaman. Madem istemiyorsun. Şuraları da keşfedeceğiz bu bölümde. İlk önce onlara mı gitsek? Bunları alayım ben. Bunlarla kağıt yapacağım. Şunu da alayım da hemen kağıt yapacağım. Şöyle kağıt. on iki tane. Tamam. Kitap mı yapabilirim? Kitap için ne gerekiyor? Aa, bunların hep kitap, deri gerekiyor. Oo, bende var deri. Hem daha fazla da olacak, yani artacak kısacası. Şuraya hemen bir gidelim biz. Şu dağı keşfetmek istiyorum. İçinde bir şeyler olduğuna inanıyorum. Hala makasımız yok ya. Resmen rezalet. Orada birkaç tane mağara var. Bunlar akasya. Gördüğünüz gibi akasya. Heh, hepsini al gitsin. Şuraya bakacağım. Şuraya da hemen bakacağım. Geçit miymiş? Buraya bakacağım. Burada. Burası da. Oha. Ne biçim sesler çıkıyor bu. Aa, buranın altında şey olabilir bak. Mineshaft. Daha fazla. Şöyle duralım da. Şurayı ben bir... Nasıl ya? Nasıl mineshaft yok? Sesi duydunuz mu arkadaşlar? Yansıma olabilir mi? Şöyle bak. <laughs> Neyse. Gidelim biz buradan. Şunları almadan gitmem. Ee, burada bunları şey için kullanırım. Acil durum olursa onun için kullanırım. Ay, kayık orada kaldı. Kayık mı bot mu ne işte. Orada bir şey bırakmadım değil mi? Burada ne var? Yine bir mağara var. Buralarda çok fazla mağara var. Böyle mağaralar. Küçük. Hiçbir işe yaramayan. Bakın. Bitiyor. Hiçbir işe yaramıyor. Sadece taş. Taştan oluşmuş gereksiz bir yapı. Bot. Ha, orada. Burada bakta kalmış başka bir yer daha var. O dağı ben başka bir bölümde koyarım. Başka bir bölümde çekerim daha doğrusu. Hızlanamıyor muyum? Neyse.
dört, üç, iki, bir. Evet. Asla. Dur. Hızlan. Ee, şöyle gidelim buradan. İkinci köye uğrasak mı? Aslında pek de gerek yok ya. Zindana da uğramayalım. Ona da gerek yok. Ya hadi ama şuradan. Al. Ya ver onları bana. Onu da ver. Sağ ol. Tamamdır. Bir dakika. Kaç tane oldu? İki tane mi? Ya üç tane verseydin. Çok cimriler. Şimdi. Hmm, şurayı açmıştık. Kovan vardı herhalde benim orada. Aynen. Bakın inekler var. Bunlardan hemen deri toplayacağım. Sen inek. Gel buraya. Koş. <laughs> Şu ine, şu ikisini bıraksam mı? Durun hemen burada bir tane çit yapacağım. Çit alanı yapacağım daha doğrusu. Bir dakika, ben niye bununla yapıyorum? Şöyle bir alan yaptım. Çitler elimde mi? Aa, yanımda buğday yok. Neyse biz burayı hazırlayalım hemen. Umarım bunlar gitmez. Tamamdır, şöyle yeterli. Çok fazla harcadığımın farkındayım ama ne yapalım? Bir de. Aa, orada mürekkep kesesi var. Orada ne var? Oraya baktık mı biz? Şuraya. Tam olarak buraya. Aa, hayır. Burada ne var ya? Burada lav olduğunu hissediyorum. Aslında hissetmiyorum, duyuyorum. Bu, bura geniş bir yer mi? Değil. Ama altta mineshaft da yok. Burayı boşuna mı aydınlattım ben? Bir dakika. Lav nereden geliyordu? Aa, buradan. Aa, alta doğru giderek gidiyor. Aa, burada. Tamam, tahmin ettiğim gibi. Ama şöyle kenarından geçebilir miyim? Yansam ne olacaktı? Anam. Yansam ölürüm. Ya burada hiçbir şey yok. Boşuna mı şey yaptım ben? Taşlarım nerede benim? Bakın yanıyorum. <laughs> Taş. Şurayı bir yapayım ben. Ben sana gösteririm.
Tamamdır. Burada şeyler var mı? Burası keşfetmelik değilmiş ya. Çok da umursamıştım oysa. Bir dakika, çıkış yukarıdandı. Yine unutmayacağım çıkışın nerede olduğunu. Ee, şuralardan da aynen. Şuradan yukarı çıkarsak zaten neredeydi? Orada bir şey var mı? Bir dakika, şu kumlu alan ne? Yine mi ya? Ya. Bakın. Şuralardandı. Ha, şuradan. Şu dioritleri kazalım. Bir dakika. Diorit. Bayağı bir de topladım ya. Hiç toplamayacaktım oysa. Dioritleri sevmem. Ee, merdivenin bir tane var. Neyse artık taşla çıkacağız. Yapacak bir şey yok. Şöyle yapalım. Ya. Boşuna taş, taş harcamak buna deniyor herhalde. Şöyle. Buradan. Hay böyle işin. Ya bu ne ya? Resmen bıktım ama böyle labirentlerden. Bakın bıktığım için adını da söyleyemiyorum. Bilmediğim yerlerle dolu bir yer işte. Çok da. Buradan mıydı? Buradan olduğunu söyle. Ne bu? Hayır. Bu ne ya? Sıkışıyordum. Şuradan çıkarsak. Aa, burası direkt yukarı çıkıyor. Ne şanslıyız ama. Şu kumları kullanayım bari.
Yo, ben nereye gidiyordum? Nereye gittim? Hadi ya. Niye koymuyor bu? Heh. Peki ben şu an neredeyim? Bot nerede? Ha, burada. Tamam tamam çıktık. Burada bayağı şey kaybettik ama. Meşale mesela. Ama neyse gidelim işte ya. Yatağı da getirmedim. Yataksız geldim. Aa şeyde zindanda uyuruz. Sorun yok. Orası çıkmaza gidiyordu. Emin miyim? Evet eminim. Tamamdır. Şöyle kıyı kesiminden. Hmm. Niye böyle yavaşız? Aa, ikinci köye geldik. Zindanda mı uyusak? Ya zindanda uyuyalım. Ne yapayım işte. Çok da umursuyorum sanki. Ben yatağı yukarı koymuştum değil mi en son? Evet herhalde. Başka... Şurayı keşfetsek mi? Geçen bölümde eğer izlediyseniz görmüşsünüzdür. Ee, orada şey vardı. Yatak buradaymış. Ya başlangıç noktamı niye ayarlıyorsun ya? Keyfine göre ayarlıyor ya. Yatağı yanımda mı alayım abi? Aldım gitti. Zindanda niye yeni bir sandık gelmiyor acaba? Bakın. Şöyle göster. Aa ben bunu niye almamışım ya? Bedavaya dokuz tane zaten. Şunu da alayım da. Aa bunlar bedava çit. Şuraya giremeden dayanamayacağım. Keşke dayansaydım ya. Hiçbir şey bulamadık. Aa burada sarmaşık var. Şunu alayım. Aslında var bende zaten. Buraya tekrar gelirsek. Nerede bot? Burada. Şuraya da gideyim. Gideyim. Ne olur ne olmaz. Belki orada elmas buluruz. Çok sanmıyorum ama yine de bir gidelim biz. Sorun yok zaten. Biraz video uzun olacak ama.
Şöyle keşfettik mi videoyu bitiririz zaten, sorun yok. Ya, neredeydi orası ya? Hayır. Oha. Ay burada iyi ki su varmış. Yoksa ben ölüyordum burada. Ölseymişim zaten daha mı iyi olurdu? Şuraları dönüştüreyim. Şu anda kitap yapabilirim. Ama ne yapayım şimdi kitabı ya? Kitabın tam zamanı mı? Boşuna mı indik biz buraya? Kanyon değil mi burası Allah aşkına? Burada mı sonlandırsam videoyu? Aynen ya, orada oraya çıkıp da ne yapayım ben? Ee, evet arkadaşlar, bugün benden bu kadar. Tabii buraya indik. Bu kadar zaten. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Bay bay.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.